Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfırdan seriye final bölümüyle arkadaşlar karşınızdayım. Bugün bir tane spamda alıp bitirmeyi düşünüyorum. Birkaç tane daha para kasma taktiği öğrendim. Onları da sizlerle ee, görüşmek, öğretmek istiyorum arkadaşlar. Ee, E T S iki oyununa başladık yayınlarda ve videolarda. Onlar da gelecek bundan sonra. Ve bu e, bundan sonra çekilişlerimiz yani bu e, şeylerden video aralarında size şifre verip o şifreleri birlikte elli kalıp çekilişler yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Sıfırdan seriye bugünlükten sonra sona eriyor. Ee, bir daha ne zaman çekerim bilmiyorum. Belki parasıyla oynarız. Hiç bilgim yok. Ee, önce bir tane spamdır alacağım. Ondan sonra direkt biraz taktiklere geçeceğim. İnşallah ya ne S P gelirse arkadaşlar. Şöyle ee, S P satan var mı yazak bir chatimize? S P satan var mı? Benim Ee, ve arkadaşlar e, bazı videolardan gördüm. Tabii ki bana da ait değil ve çoğunlukla çevremde falan geziyordu. Oyunda yeni bir piyasa çıkmış yani böyle kaç zombi tubayım zombi ucuza derseniz ucuz alırız belki zombi. Bir, bir, bir elli mi? O ucuzlaşmış. Harika. Şimdi arkadaşlar direkt şifremizi burada bir tanesini e, hatta biraz daha yazalım geçsin şifre, ondan sonra vereyim. Hemen şifre vermiyorum. E, tekrardan bir daha yazalım. Koyun var yedi yüz k demiş. beş yüz k'ya satarsın alırım diyor. beş yüz k'dan koyunu sat dedim bakalım. Eğer satarsa onu alırım. Daha iyi olur. Ucuzlamış olurum arkadaşlar. Bizim için daha karlı olmuş olur. Yazmasa da olmaz. Ama ben ama ben fakirim. <laughs> Şu ismi çok güzel ya. Hep ama arkadaşlar ben hep bunlarla video çekeceğim. Bu hesaplarla hep video çekeceğim. Tem çekici bir isim. Yok arkadaşımız tabii kabul etmedi. S P satan var mı? Evet. S P satan var mı? Bekliyorum. Ward verim para. Hani yazın yok mu arkadaşlar ya?
Arkadaşlar o sırada ee, şey söyleyecektim. Yeni para kasma taktiklerimizin içinde bir tane cam var. Bir de arkadaşlar iksir var. Onları geçeceğiz birazdan. Hemen önce şu bir tane spawner almam lazım. Son bir kez daha yazalım. Aa. Direkt ticaret attı. O ne spawner verecek? Tavuk. Arkadaşımıza yazalım, dur bakalım kaç K diyecek. Neyse. Neymiş? Kaç K? İnşallah şöyle bir dört yüz, dört yüz, dört yüz elli K'dan falan verirse. Tavuk. Yani piyasası öyle arkadaşlar. Al. Tam dediğim fiyatlarda lan. İşte bir de para artıyor arkadaşlar. Onu da işte video şeyini ayarlarız belki yetişirse. Ticaret atak. Hemen parası yazalım. Ulan bir ara arkadaşlar benim size bir başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Ee, ben buraya koymuşum böyle dalganın böyle uyuyorum, tamam böyle. Adam buraya ne de bura guard'tı. beş yüz K'ya ben attım. beş yüz K mıydı? Bu nasıldı? Adama ne yaptıydım hatırla. Nasıl, dur bir dakika. Lan gece gece kafamız bir milyon oldu ha. Adam adam beni dolandırdı arkadaşlar yani. Guard bir buçuk milyona gittim tavuk aldım. Evet, spawner değiştirdi. Öyleydi arkadaşlar. O sırada spawner'ımı aldık. Yes. Arkadaşlar artık bölümümüzün böyle bir sonuna gelelim. Bunu da hemen E C şey chest'imize atalım. Evde bir köşeye koyarız. Ondan sonra da ben bunu gerçek klan evime götürürüm. Oradan da kullanırız yine. Yani ekip yerine arkadaşlar. Ee, vay be, Avrasya da güzel bir claimlerim var. Tabii ki bu claimlerin hepsini arkadaşlar ee, bizim ekipteki arkadaşlara dağıtmayı düşünüyorum. Tabii ki burası bize ait değil. Home. Home bir. Vay be, burada ne zamanımız geçti arkadaşlar. Lan be, iyi bir para kastık. Kaç günde atmıyorum ben sıfırdan seri. iki. Dur lan eve. Ben bir varayım arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar devam edelim. O sırada bizim claim'in yedi günü kalmış. Burayı birine hediye edeceğim ya. O bu ben burada bir sürü altın pişiriyormuşum. Vay be, ben bunları kendi şeyime götürürüm arkadaşlar. İhtiyaç var bizim diye hatta oraya götürürüm. Nasılsa bu seri artık final, finale falan giriyor. Şurada bizim altın sandık falan vardı.
Yemek burada falan kalsın. Ulan be, ne güzel şeyler yapardık be. Burada güzel bir tarlamız var. Kafa dükkanımız vardı. Ulan var ya, ne sıfırdan seri çektik. Ne güzel macera falan atladık. Hayret. Neyse arkadaşlar, şimdi para kasma taktiklerimize bir geçelim. Birinci para kasma taktiğimiz arkadaşlar. Bir iki tane var aklımda. Onları söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bu hatırlıyorsunuz bir dörtten sonra e, aramıza şey geldi. Çiftçiden sonra. E, simyacı diye bir şey geldi. Bu simyacıyı on beş K'ya getiriyoruz. Tamam mı? Getirelim mesela simyacıyı. Burada simyacı geldi. Simyacının içinden tabii ki arkadaşlar bunları farklı farklı buradan bir slot alman lazım. Boşta diyor. Mesela buradan buraya al. Mesela buraya da alabilirsin. Mesela hadi buraya da alalım. İki tane mesela şu anda en pahalısı buymuş arkadaşlar iksirlerde. En çok satılan, en hızlı satılan bu. Para kasma taktiklerinde arkadaşlar. Efsane. Ama ben e, final yapmak istiyorum hemen. E, çünkü başka videolara e, yetişiyoruz artık. Ve arkadaşlar onu fark ettim ki şu e, insanlar şu anda camın bitte yedi yüz elli iki nasmını e, böyle patlayıcı iksiri falan yapacağı zaman insanlar şey yapabilir mesela arkadaşlar. E, cam falan ihtiyacı ister. O ara arkadaşlar cam almak ister. Camdan iyi bir para kasabilirsiniz yani o zaman da. Yani arkadaşlar çok çok bir şey olmaz. Eee zaten parasını da bayağı bir kırıyorsunuz zaten hızlı hızlı. Ya da bir arkadaşlar zaten bir X P yeri bulsanız zaten bir, bir tane elmasınız olsa hatta zarara bile girmiyorsunuz. Ee, kum işin hiçbir zaman zarar olmaz, her zaman kar olur. Hatırlarsan zaten ben de ilk baş bölümlerde e, kumlardan bir elli altmış K kasmıştık. Kumlardan bayağı bir gelir kazanmıştım. Kum yani bayağı bayağı iyiydi. Vay be. Şöyle bir gezegen iyisi ya. Nasıl son oynayışımız. Diğer claim'e falan gidelim. Yemek var mı üstümüzde? Yemek yok. Bir tek bir yemek alırız. Spam. Vay be. Burada güzel bir claim yapmıştım. üç tane iki tane claim'im vardı. Buraya daha da yatırım yapacaktım ama yetişemedi arkadaşlar. Şuraya orman yaptırdık, hatırlıyorsunuz mu? Ulan vay ne duygulandım be. sekiz Nisan olmuş. sekiz Nisan. Kimler hatırlıyor bakalım arkadaşlar. Buranın ilk baş bölümünü herkes bir yazsın. Şifreyi de şimdi burada vereyim. Şifremiz arkadaşlar ee, final olsun. Her üç kişi yazan arkadaşımız, final yazan arkadaşlarımıza elli K para verelim. Hediyemiz olsun şimdiden. Ee, yemeğimizi alalım. Şöyle.
Tamamdır. Yemeğimizi yedik. Bir de diğer klime gidelim. Diğer klimimiz neredeydi? Ee, yakamızda mıydı? Sancak'ta değildi ya. Ben bir diğer klimi bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Ee, burada da burayı yeni aldıydım. Burayı bir arkadaşım çok istiyordu. Ona hediye edeceğim. Burada. Ama burası bayağı bir sakat arkadaşlar. Ben zaten burayı artık kullanmam. Direkt bir arkadaşımıza birine edelim. Burası benim hiçbir işime yaramaz zaten artık. Burayı çünkü baştan aşağı söküp baştan aşağı yapmamız gerekiyor. Burası hep eski nesil. Gereksiz yani. Ben buraya iki yüz K almıştım. Zarar ettim gibi bir şey. Vay be. Şurayı ben yaptım ha. Postamız var burada. Camların yarısını da ben koydum. Bari buradaki eşya falan varsa onları yürütek. Burada da bayağı yemek var. Altın falan varsa altına yürütek arkadaşlar, çaktırmayın. O yirmi dört elmas. Severiz. Chest at arkadaşlar. Direkt chest'imde atarım valla. Hop yürütürüm. Neyse arkadaşlar, eee, haydi herkese elveda. Bu serimizi de bir sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.